Merhabalar sevgili seyircilerim. Hobi Tadilat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gül çayı yapacağız. Bu gül çayının faydaları saymakla bitmez. Ee, ağrı kesici olarak kullanılan bu gül çayı kadınlar tarafından sıklıkla tercih edilen bir çay aslında. Kadınların re- regl sancılarını dindiriyor, vücuttaki toksinleri atıyor, stresi yok ediyor, iltihapları temizliyor, sindirim sistemini düzenliyor, solunumu rahatlatıyor, metabolizmayı hızlandırıyor, ağrı kesici ve uyku bozukluğunu tedavi edici ve cildi canlandırıcı gibi e, güzel etkileri var. Şimdi bunu aktarlardan bulabilirsiniz. Ben böyle vakumlu poşet yaptırdım. Güzel bir aktarım var. Oradan satın aldım bu çayı. E, ben bunu daha sonra bir kavanoza koyacağım. Eski oralet kavanozlarından. Yaklaşık e, bir çaydanlık içerisine ben suyu hafiften ısıttım. Tekrardan da altını yakıyorum. Şöyle yedi sekiz tane iki tutam kadar atıyorsunuz. Ve bunu yaklaşık Evet, bu kaynattığımız suyun içine attık. E, altını kapatıp bunu demlenmeye bırakıyorum. Bu yaklaşık bir on dakika kadar demlenecek. Daha sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on on beş dakika vakitimiz geçti. Saat tutmadım bu arada. Gördüğünüz gibi gül çayım hazır. Dişil enerjiyi arttıran bu çayı. Şu anda burası mis gibi kokuyor. İsterdim ki bu kokuyu siz de duyun. Evet, hafif sarımtırak bir rengi çıkıyor. Yani pembe gül rengi çıkmıyor. Bu şekilde servis edip tüketebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz Hobi Tadilat kanalını kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Teşekkürler.